Hmm. Evet, tamamdır. Ah, çok yoruldum. Ah, mis gibi hava. Merhaba Unicorn, kolay gelsin.
Merhaba Barbie. Teşekkür ederim. Sana da kolay gelsin. Hayırdır çıktın ofisinden?
Evet, çıktım çünkü çok yoruldum. Saatlerdir inceleme yapıyorum.
<laughs> Gel otur şöyle. Ben de sakin bir gün geçiriyorum. Daha müşteri gelmedi.
<laughs> O zaman muhabbet edebiliriz.
Evet.
E, nasıl gidiyor işler?
Aynı bildiğin gibi sen hayvanları çok seviyor olmalısın.
Evet evet ama biraz zorlukları var. Pardon, bakar mısınız?
Müşteri geldi. Hemen geliyorum.
Tamam tamam.
Merhaba, hoş geldin. Ne istersin?
Hmm, ah, çikolatalı kurabiye alabilir miyim?
Tamam, hemen hazırlıyorum. Sen oturabilirsin.
Tamam.
Kızım dondurmanı şuradaki kafede yiyebiliriz.
Tamam babacığım. Ah, baba kelebek.
Chelsea dur kızım.
Sen ne güzel bir kelebeksin.
Chelsea, elimi bu şekilde bırakıp uzaklaşmamalısın kızım.
<laughs> Baba çok güzel. Aa!
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Aa, bacağım. Bacağım.
Hii, arı, bu arı. Git, git, git. Dur ben bir bakayım.
Evet evet, özel bir türdü.
Aa, bacağım baba çok acıyor.
Hı? Neler oluyor burada?
Aa, bacağım.
Ay, şey, küçük kız, iyi misin?
Aa, arı soktu ayağımı.
Hii, arı mı?
<laughs>
Hii, arı mı soktu? Derhal hastaneye götürmeliyiz. Alerjisi olabilir.
Aa, baba.
Aa, yok yok, alerjisi yok. Biraz buz koysak yeter.
Ee, tamam ama e, iğne kalıp kalmadığını da bakmalıyız. İğnenin tam olarak olup olmadığını görebilmek için bana büyüteç gerek. Ve şu kremi de alayım. Lütfen şöyle oturtturun.
Gel kızım.
Evet, şimdi sadece bakacağım, tamam mı?
Barbie? Aa, ne oldu?
Ah, önemli bir şey yok. Arı sokmuş ama alerjisi de yokmuş. Şey, e, buz verebilir misin Unicorn?
Aa, tamam tamam hemen getiriyorum.
Hmm, harika. İğne içinde kalmamış.
İşte buz. Evet, buzu getirdim. Neresi bakayım?
Tam şu kırmızı yerin üzeri.
Ee, uy, ay çok soğuk.
Ama iyi gelecek. Tamam. Beyefendi, şimdi siz o elinizdeki kremi sürebilirsiniz.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim ilgi ve alakanıza. Gel kızım sürelim.
Ah, hiç önemli değil. <laughs> Ben de onlarla beraber çalıştığım için sık sık sokulurum. <laughs>
Aa, öyle mi? <laughs> Biz de aslında buraya dondurma yemeye gelmiştik.
Tamam, öyleyse ben size bir şeyler ikram edeyim. <laughs> Hoşça kalın.